Evet. Bugün daha soft bir giriş yapacağım. Çünkü bir önceki videoların girişine baktım. Videoların hepsinde horoz gibi bağırarak giriyorum videoya. Çok salak saçma bir durum. Onu halledeceğim ben. Yavaş yavaş alışıyorum YouTube'a. Hey yo, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Car for Sale'dan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Car for Sale'da. Dürüst olacağım. Üzerinden bayağı bir geçti. Nerede kaldığımızı pek hatırlamıyorum. İnşallah durum çok kötü değildir. Güzel bir, eğlenceli bir video olsun. Çok uzun yapmayacağım videoyu. Uzun olunca izlenmeler düşüyor. 15 dakika yapacağım. Heh. Evet, şimdi. 196 bin dolarımız mı var? Sanırım yanlış hatırlamıyorsam kredi çekmiş idik. Arabamız da yok. Araba olabilir bu arada. Ofis bu kadarmış. Web sayfası. Banka. Fatura mı bakacağız? Tamam, okey. Çıkalım o zaman buradan şimdilik. Ha, bu adam çalışacak, bizim çalışanımız idi. O arabamız da yok sanırım. 196 bin dolar. Araba pazarına gidelim. Başka şansımız yok. Araba pazarı. Küçük arabalardan devam edelim. Bunlar ne kadar diyecek? Abi kötü bu arada ya. Araba araba da diyeceğim. Yok, olmaz. Bunu alırım. 16.000. Tamam, pazarlıkla 15 bine verirsin sen bana bu arabayı. 15 yok, 15 500. Tamam. Abi her şeyi açmışız bu arada oğlum. Ben ne kadar para harcamışım lan bu kadar böyle. Aa, çok eski, çok eski, çok eski. Çok eski, çok eski. Daha yeni araba lazım. Mesela bu. Tertemiz araba. Ben bunu direkt alacağım. 36 ekspertiz yaptırayım mı? 6 x 0.
Dur. Yanlış yazdık. 6x0. 0 mı O mu? 0'mış. Çok şerefsiz bir tip vardı o adam. Değilmiş. Namuslu adammış. Tamam. Pazarlık bari biraz. 36. <clears throat> Tamam. Bir tane daha aldık. Çekici alanına yolla bunu. Başarım geldi. 60K mı? Ne, ben alnında mal mı yazıyor benim? Eski araba falan diye mi? Bunu alsam bunu alabilir miyim? 459. Hedefimiz var lan bizim. Biz bunu alacağız oğlum. Şu Mustang, belki bunu alabiliriz. 30.000 bunu aldık. Çok iyi. Tam 29'a ver. Zınk diye girdik bu arada videoya. Hızlı girdik. Bu fiyat benim için tatmin edici değil. 29.500. Arabadan yağ filtresi çıktı. Tamam dur. Binme binme. İn. Arabayı çekici alanına yolla. Şuna da bakalım. Bunu da alabilirsek alalım. Mercedes Coupe. 80K. 79. Çok küçük küçük yapıyorum çünkü iyi bir pazarlıkçı değiliz. Tamam. Ben Lord Mustang'i götüreceğim. Aha. Oyun değişmiş bu arada. Evet, tam bu oluyor. Aa. Hocam GTA oynadıkça araba sürmem geçmiş diyebilir miyiz? Şuradan bir araba hasar vereyim mi? Vermeyeceğim. Dur. Adam akıllısı götürelim. Has ya ama ya.
İn. Araba. Araba paneli. Hasarı var. Tamam. Yok. Araba. Tertemiz araba. Şuna bakalım. Hadi be, direkt ben yolladık onu. Bunu görmeyin. Onu kapatamayacağız herhalde. O kalsın, boşver, tamam. Şunlara girmeyeceğim şimdi. Hepsini aynı sokalım. Kimdi bu ya? Hoca mıydı bu? O hangisiydi ya? O mıydı? Oğlum videoları bir izlemem lazım. Kendi videolarımı izlemem lazım. Hızlı bitirdin. Bravo. Boyası var mı? Boyalı. Bak görüyor musun? Dikiz aynasından bakmadan gidiyorum. Can tabii oğlum. Ne yapacağım biliyor musun? Şimdi oraya ben meme koyacağım. Tamam, izlerken anlarsınız da koymuş muyum koymamış mıyım? Oraya meme koyacağım. Koymaya deneyeceğim. Koyamazsam anlarsınız zaten. Hocam. Şunu bir daha bir... Allah kahretsin ya. Ben ne kadar bok gibi sürüyorum ben arabayı ya. Hızlı kaldır. Boyalı mı? Boyalı. Ya şu bu anasını satayım. Başarım üstüne başarım kazanıyoruz. Harika. Tamam, bunu da götürelim. 4 arabayla başlatıyoruz. Zınk diye geçeceğim.
Dur şöyle koymayalım. Aa, yıkayacağım lan arabayı. Yıkarsam valla çok büyük adam. Abi bu nasıl bir reis? Hadi lan, nitrosu mu var bunun? Hadi lan, nitrosu var. Bu arabayı alsam mı lan ben? Hadi oğlum arabaya bak lan. Ben bu arabayı beğeniyorum. Heh, aç. Dayıya çarpabiliyoruz mu? Çarpamıyoruz zaten. O kadar gelişmiş bir oyun değildi. Koş temizle koş. Hadi koş. Bu da çok iyi kalktı ha. O ne lan, ıslık çalıyor biri. Bakın ofis düzenleyebiliyorsak bir düzeltelim mi? 1 milyon bu arada ya. Tamam. Ah silme. Aman tamam çık çık. Hardworking bir insansın sen. Bakalım. He çekiç şurada, çekiçe de gideriz.
Tamam. Arabalarımızın hepsi neredeyse yeni. Ve sanırım en pahalı aldığım araba bu. 79.000. Parasını hak ediyor gerçekten. Bu 79, bu 15'miş lan, bu çok az. Nereden geri gidiyoruz? ESC mi? Yok, ESC direkt ben gideceğim. En pahalı araba da buymuş bu arada ya. Tamam dur, şuna para verelim. 30 ver. 300 mü yazdık? 30 tamam. 50 koy. Sana da 50 koyacağım. Sen kaçtın? Abi dur. Atış satıştan kaldır. 50, 55. Tamam. Bence gayet kindle. Güzel de oldu. Ofisi de açalım. Ben de biraz arabayı süreceğim. Dur. Temizleyelim önce. Akşam mı oldu lan? Yarın da son gün mü olsun? Yarın son gün olsun arkadaşlar. Buna gideceğim oğlum. Ben artık araba sahibiyim lan. Aman Allah'ım. Ne yapıyor? Aman Allah'ım. Eksi 160 bindeyiz. Durum kötü, durum kötü. Bu eksi 160 bin hemen halletmemiz lazım. Sonraki gün. Tamam, çekici alımını yapalım. Açık arttırma varmış. Gidelim mi? 30 bin lira var. 30 bin lira neyin açık arttırması ya?
Bu ne değişik bir çar lan böyle. Tamam biz <clears throat> müşteri beklerken dur. Aman dur in. Önce temizleyeceğiz değil mi? %66 kirli mi? Oha burası ne böyle? Caps lock açtık. Ha! Ofiste müşteri var. Varacağım şimdi bekle. Bu arada arkadaşlar ben profil fotoğrafını değiştirdim. Güzel olmuş mu? Bence iyi oldu yani Brawl Stars'tan. 41. 41 diyor. 41 diyor. Bekle. 55 veriyorum buna. Kaç? Q'ya bırak abi şunu. Dur bekle bırak şunu bir. Hızlı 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 hızlı. 47 diyor. 50 ver senin olsun. Moruk. Ha aldı lan. Keşke diğerine de sorsaydım. Amatörlük, amatörlük. 50K vermiş burada. 35 diyor. 45'e senindir. Yok, 45'ten inmem. Hadi siktir. Hepsine düz 50 mi girmişim ben? Çok salakça bir fiyat ama. Şuradaki kadın 40 küsür veriyor. 35. 45. Yok. Düşmem. Bay bay. Sana da bakalım. 20. Dayım 25'e al senindir bu araba. 24'ten bir adım bile düşmem. Bir adım bile düşmem. Yo benim de bilmediğim var. Hadi bay bay. Astır ya bu tek kanın gitti. 11 dolar açık arttırma girsek mi? 82.000 var.
Ofiste müşteri var. Audi 30K. Ver git direkt lan. Direkt lan. Hadi lan. Tamam 23.500. Tamam 22'ye veririm. Hasbinallah. Satma o zaman. 300 dolar aldım. 2015. Ben de basacağım. Alın lan. Benimdir. Lütfen ucuz olsun. 22.000. Bunu alacağım. Alacağım bunu. Bunu bırakmam ki ben size. Direkt direkt alacağım bunu. Şş, bırakmam. Bırakmam. 35'ten sonra bırakırım. Tamam. Bunu da almam. Evet. Ama yeniymiş. Otomatik. Kilometresi de az. Satarım. Bunu da alacağım. Ama az arttıracağım. Böyle böyle arttıracağım. Wow. Çok güzel, çok güzel. Tamam, tertemiz araba. Yolla. Bu araba da tertemizdi. Tamam, sana da bineceğiz. Of, çok araba oldu. Lan bunda da mı nitro var?
Şunları alın da gideceğim hadi ya. 37 diyor, anasını satayım ya. 40 42. Yok siktir. Sen iyi para vereceksin. Sen iyi para. 50 ver. Yok 50 benimki. Tamam. 41'e git hadi siktir. Pardon abi bu arada. Küfür ettim. Ağzına kaçtı arkadaşlar pardon. Abi 21 diyor, bunlar niye bu kadar düşük veriyor? 23. Tamam. Geç. Hemen silmeye başla. Köle. Ah sıkıştım. Ah yine sıkıştım. Hasbinallah. Lan Allah kahretsin seni kadın ya. Yok yok müşteri. Müşteri müşteridir. Hadi şunu alın artık hadi. Hadi çok sıkıldım. Hangisi o? Audi. Koy bunu. 50'ye koy. Bunu 55'e koy. Merhabalar. Lord Mustang'e mi geldiniz yoksa? Ne kadar iyi tanıyorum size. Çok güzel. Size mesela çok güzel. 42 vereceğim. Kabul edeceksiniz. Hemen de kabul edeceksiniz. Harikasınız. Gerçekten harika bir insansınız. Bu adam buna direkt ben geldi. 34 diyor. 40 ver git. Bunun dışında inmem. Bay bay. Oo, çok fazla müşteri var.
Nitro'du bu araba. 43 aldım. En düşük fiyat vereni yollayacağım. Ofisi kapatmışız yanlışlıkla. 43 mü vermişti bu adam? 41. Satma. Konuş. 45. 47'ye alıyorsun. Harikasınız. Harikasınız. Patır patır satıyoruz. Patır patır satıyoruz. 32 diyorsun. 36'ya veririm. Çok düştük bu arada. 36 50 idi bunun değeri. 36'ya veririm sadece. Yok canımın hiç vermem. Vermem. Gülüm benim. Vermem o kadar değil. Bir tane daha. Şanzımanı dağıttık şu anda. Buna çok para vermedik bu arada. Bunu çok edeceğini düşünmüyorum da. Hayırlısı. 18 vermişiz. 30 veririz. 30 satarım. Hadi be canımın içi. Hadi be canımın içi. 40. Çok güzel parayla geldin. 42'ye satacağım ben sana bunu. Hatta 4200. 42.200. Maşallah ya, maşallah ya. 30'a seni satayım. Kâra geçeceğiz ha bugün. Çok büyük kâra geçiyoruz bugün. 21. 21. Bundan çok bir kâr edeceğimizi düşünmüyorum zaten. 25. Son. 24 yaparım. Direktmen satmıyorum. Abi bunu da satayım ya. Daha çok erken ya. Arabamı yenilemek için. Çok güzel ama ya. Vallahi çok harika bir araba. Ben buna hayvani para vereyim. Alan alır. O kadar diyorum. Alan alır. Ya teknik şu anki bütün paramın 120. Bakayım 12 olmasın. 4 tane 0. Tamam, 120 bin. Hayvani bir araba çünkü bu araba. Kendim kullandım. O yüzden diyordum. 157. Bak yine hasbinallah.
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya? 127 bin. Ofis kirli. Hemen temizle. Açık arttırma bugün de açık. 2 gün üst üste açıyorlar. Ama bugün son gündü lan. Son 25 dakika oldu video. Hocam bugünlük bu kadar yeter o zaman. Çok uzun tutmak istemiyorum dediğim gibi. Kaydedelim yine. Tamam, kaydedildi. Teşekkürler arkadaşlar eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz. Videolarda artık daha çok profesyonelleşmeye çalışacağım. Yani araya bir edit kısmı koymaya çalışacağım. Meme falan koymaya çalışacağım da. Zor bir iş anladığım kadarıyla. Birkaç video önce denedim. Şu ana kadar yapabildiğim en büyük edit yeşil ekranlı like atıp abone olmayı tuşu koymak. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum size. Eğer ki videoyu beğendiyseniz ama. Beğenmediyseniz like atmayabilirsiniz. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani size kalmış tabii ki <laughs> zorla bir şey değil bu ama. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.